Selam arkadaşlar, yeni bir video ile daha karşınızdayım. Evet dostlarım, bugün sizlerle birlikte yeniden Shiba Coin'i inceleyeceğiz. Arkadaşlar, videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoma like atarsanız bana büyük destek vermiş olursunuz. Dostlarım, videoda söylediğim kelimeler, kurduğum cümleler yatırım önerisi ve yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen kendi görüşlerim ve kendi yorumlarımdır. Arkadaşlar, son zamanlarda video atma oranım bakın gördüğünüz gibi bayağı bir değişmiş. İşte 11 gün, 9 gün, hani 11'den sonra 2 gün arayla atmamışım arkadaşlar. Sonra 3 gün arayla atmamışım. Sonra tekrar 2 gün derken, sonra tekrar 3 gün derken, hani böyle böyle arkadaşlar video atma aralığım birazcık değişti dostlarım. O yüzden kanalımın istatistikleri birazcık oynadı diyebilirim arkadaşlar. Ve son attığım videoları görüyorsunuz ki 3 tane hatta 4 tane kapak fotoğrafı benzeyen videolar var ama yazılar farklı arkadaşlar. Şöyle bir şey diyeyim dostlarım. Son zamanlarda çok fazla YouTube'a ilgi veremiyorum. Hani son zamanlarda gerçekten okul var, işte sınavlar var vesaire derken çok fazla YouTube'la ilgilenemiyorum. Çok fazla YouTube'a video çıkaramıyorum. O yüzden çıkardığım zamanlar bazen aynı konuları tekrar ediyorum. Bazen hani piyasa düşük oluyor, moralim bozuk oluyor benim de. Ki piyasanın düşük olması benim kanalıma da etki ediyor. Video oranlarımın izlenmelerini düşürüyor arkadaşlar. Hani o yüzden son zamanlarda gerçekten YouTube'a çok fazla önem veremedim dostlarım. Ama şu 15 tatilde doğru gidersek hani yaklaşık 20 Aralık falan, pardon Ocak arkadaşlar. 15 Ocak ila 20 Aralık Ocak'tan sonra arkadaşlar gerçekten güzel bir yeni bir başlangıç yapacağım. Artık her gün video atmaya çalışacağım. Şu anlık hani tekrardan seyrek gelmeye devam ediyor. Mesela dün atmışım. Bir gün olacak, yani 2 gün olacak, 2 gün sonra anca video çekiyorum arkadaşlar. O yüzden bunun için kusura bakmayın. Dediğim gibi kanalıma abone olursanız ben bunu düzeltmeye çalışacağım dostlarım. İnşallah bana destek amaçlı kanalıma abone olursunuz dostlarım. Şimdi arkadaşlar ilk olarak Binance'imize girelim. Bu arada ben Binance TR'den bakıyorum arkadaşlar son duruma. Ama şöyle bir şey var, doların yükselip artması durumun söz konusu da var. Hani dolar yükselince bildiğiniz gibi diğer altcoin'ler de yükseliyor. Yani Türk lirası bazında yükseliyor arkadaşlar. Çünkü bunlar bakın Türk lirası bazında olduğu için. Hani USDT periyodundaki coin'ler de var ama bunlar şu anlık sadece kısıtlı coin'ler arkadaşlar. CXP, Ethereum, BUSD, işte BNB, X-Ripple falan dostlarım. Şu anda an itibariyle Bitcoin az önce 46.000 47.000 seviyesine doğru giderken yeniden 45.000 seviyesine doğru geriledi arkadaşlar. Ve bayağı bir şu an düşüyor, 900, evet bir yükseliyor bir düşüyor. Hani şu anda Bitcoin'in durumunu anlamak gerçekten çok zor dostlarım. Piyasanın, hatta sadece Bitcoin demeyeyim, piyasa gerçekten öyle bir halde ki kimse hiçbir şey anlamıyor arkadaşlar. Mesela bugün bir analiz yapıyorlar. İşte direnç çizgisi şu bu şu diyorlar, işte şöyle olacak böyle olacak.
2 saat sonra bir bakıyoruz an itibariyle piyasa anlık bir şekilde kırmızı yakıyor. Sonra 2-3 saat geçiyor, aradan bir bakıyoruz yeniden 48 bine doğru ilerliyor. Hani çok garip bir piyasadayız. Haftalar hani uzun zamandır böyle bir piyasa görmüyorduk dostlarım. Şu anda hani ne kar yapabiliyoruz ne zararlı çıkabiliyoruz. Şu anda nötr durumdayız. Hani bir gün kardayız, ikinci gün bakıyoruz nötrlenmişiz. Bir ara bir bakıyoruz hani doların sayesinde işte 300-500 bir şeyler artıyor. Ama sonra tekrar dolar da gerileyince ve piyasada değişik şeyler olunca dostlarım hem zarara geçiyoruz. Hani şu anda kar yapmak pek mümkün değil. Açıkçası kaldıraçlı işlem yapıyorsanız onu da pek önermiyorum. Çünkü öyle bir olaylar oluyor ki mesela kaldıraçlı işlemlerde şöyle bir sıkıntılar oluyor dostlarım. Onu da anlatayım hemen, Shiba Coin'den bahsedeceğim. Short giriyorsunuz. Mesela düşecek diyorsunuz arkadaşlar. 5x kaldıraç işte 20x, her neyse 100x, 150x hiç fark etmez. Giriyorsunuz dostlarım ve bir anda bakıyorsunuz ki piyasa yeşile dönmüş. Yani çoğunluk hangi kaldıraç türünü girerse, mesela çoğunluk long mu giriyor? Long girince piyasayı kırmızı yakıyorlar. İşte çoğunluk short mu giriyor? Short girince piyasayı direkt uçuruyorlar. Hani öyle bir şu anda sistem var ki tüm borsalarda geçerli bu arkadaşlar. Bir anda bir sürü coin yığılıyor. Hani Bitcoin'e bir sürü para basılıyor. Ve sonra bakıyorlar Bitcoin pumplandı. İşte longlar shortlar patladı. Bir anda o parayı geri çekiyorlar. Hani şu anda ben böyle bir açıklama gördüm. Ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum ama size söylemek isterim ki şu anda bu piyasada kaldıraçlı işlem giriyorsanız dostlarım 5x'in yukarısı çıkmamanız en mantıklısı olacaktır. Tabii ki şöyle bir şey olur. Bir haber alırsınız mesela Gala Coin işte bilmem ne gecesine sponsorluk edecek. İşte yok işte şu bu kişi şuna tweet attı diye tweet hani bir şey alırsınız. O zaman işte kesinlikle long veya kesinlikle short gireceğinizi bilirsiniz. Kesin olmadığı sürece bu piyasada long veya short girmek çok mantıksız bir süreç olacaktır. Her neyse dostlarım, son zamanlarda Shiba Coin için bir sürü olaylar konuşuluyor. Robinhood listelenmesi Ocak ayında gelecek deniyor. Yani bu ay Ocak ayı bitmeden Robinhood listelenmesi kesin bir şekilde geleceği söyleniyor dostlarım. Ve Shiba Coin'in her geçen gün daha fazla bir şekilde daha fazla miktarda yakım oranı için coin toplandığı söyleniyor. Yani şu anda an itibariyle 1 milyarı aşkın bir şekilde coin toplandığı söyleniyor. Ama hani bu 1 milyar ne kadar fayda eder bilmiyorum. Hani etse ne kadar edebilir? %10 bir hani %10 bile etmez belki de arkadaşlar. Çünkü Shiba Coin arzı bildiğiniz gibi gerçekten çok yüksek. 1 milyar sadece nasıl diyeyim denizden, koskoca sınırsız denizden bardakla su almak gibidir dostlarım. Hani hiçbir şekilde hani şöyle mesela işte Shiba Coin yakıma girdi. Mesela şey söylenmeden nasıl diyeyim mesela 1 milyar yakımı olmayacağı söylenecek. Yani şöyle 1 milyar yakılacak denmeden Shiba Coin yakıma giriyor diye haber çıktı. Yani piyasa manipüle oldu. Ondan sonra bir anda Robinhood oradan çıktı. İşte Elon Musk tweet attı falan derken Şu andan itibaren Shiba Coin'in durumu açıkçası çok normal bir şekilde ilerliyor. Ne çok kötü ne çok iyi diyebiliriz arkadaşlar. Tamamen nötr bir şekilde piyasayla ne yöneyse Shiba Coin'den itibariyle onun yöne doğru ilerliyor. Seviyesinin en temel sebeplerinden bir tanesi doların yaklaşık arkadaşlar. Gerçekten dolar 14 seviyesinin üzerine çıkarsa ve dolar tekrardan 18 seviyesine gelirse, ben açıkçası Binance TR kullandığım için dolar tekrardan 18 seviyesine gelirse veyahut da hani 18'in üzerine çıkarsa arkadaşlar direkt bütün paramı satışa vereceğim. O an zaten kârda olacağım. Ben bunu biliyorum. Açıkçası kendimce kafamda kurdum planları. Direkt bütün paramı satışa vereceğim. Çünkü dolar tekrardan zirve yapmış demektir. Hani 18 seviyesi zaten doların zirve yaptığı seviyedir. 18 seviyesine gelince direkt ben bütün mallarımı satacağım arkadaşlar ve bütün paramı Türk lirası bazına çevireceğim. Dolarda da tutmayacağım. Türk lirası bazında bekleyeceğim. Ve an itibariyle piyasanın müdahale, yani dolara müdahale olmasını bekleyeceğim arkadaşlar. Çünkü bildiğiniz gibi iktidar, yani yönetim şu anda dolara az, hani az bir şey değil de hani 14-15 işte hani 15'in üzerine çıkmasını bekliyorlar. 15'in üzerine çıkarsa yeniden bir müdahale gelecek. 18 olmaz belki ama 15'in üstüne çıktığı gibi ben doların müdahale edebileceğine inanıyorum ve ondan sonra piyasa yeniden kötü bir şekilde etkilenecek. Hani ben şöyle düşünüyorum. 15 ve üstüne çıkarsa ve benim beklediğim kar seviyesine ulaşırsam o zaman çıkacağım arkadaşlar. Bütün paramı Türk lirasına çevireceğim ve tekrardan doların düşmesini bekleyeceğim. Yani dolara bir müdahale gelecek. Hani 15'ten 13'e 12'ye tekrar inecek. 12 işte 11'e falan indiği zaman da tekrardan alımımı yapacağım dostlarım. Zaten 12-11 derken dolar yeniden işte 15-16'ya çıkacaktır. Bu döngü böyle devam edecek. Elinde sonunda dolar 20 TL'nin üstüne çıkacaktır. Ben bunu da tahmin ediyorum. Çünkü bu döngü nereye kadar devam eder hiç belli olmaz. Evet, bir yerde bu kısır döngüdür, bir yerde patlak verecektir dostlarım. Her neyse, dediğim gibi Ocak ayında Robinhood listelenmesini kesinlikle bekliyoruz. Ve şunu da söyleyeyim, videonun başında söylediğim gibi çok fazla odaklanamıyorum. Fazla haber okuyamıyorum işte borsa hakkında falan. O yüzden kusura bakmayın, çok fazla ilgi de gösteremiyorum. Çünkü son zamanlarda piyasanın düşük olması benim de çok fena moralim. Her neyse, çok da fazla uzatmayayım. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Kendinize şimdi iyi bakın.